Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Şu deniz yıldızını al. Dur. Bak alacaklar. Siz bunu istediniz.
Oğlum poşeti alma ya. Poşeti bırak.
Şunları kovala baba şunları ya.
Oğlum kedi bir şey yapmaz.
Hayır.
Bırak poşeti sen.
Hayır. Yengeç de tutacağım. Ters dönenler var.
Poşeti bırak.
Tamam. Baba hadi bir şeyler yapmalıyız.
Ne istiyorsun?
Heh, bak. Şu ve şu. Bak. Şunu yapabilirim.
<laughs> Kediden mi korkuyorsun?
Ha ölmüş baba.
Gelmemiş. Canlı.
Şu.
Canlı.
Elime getirsem bir şey olur mu? Ters dönenler var ya. Onları yakalayabilirim. Önce bir şunları tutayım. Tamam tamam. Bak bak. Tamam. Çekil çekil. Çekil. Hayır. Yok ol. Baba şunlar da yavru deniz yıldızı mı? Şu deniz yıldızlarını alacağım. Bak kediler olmasın. Yeter. Yeter. Su. Su lazım bana su. Su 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 su. Ya bir çekilin kediler. Pişt pişt pişt. Kara kedi.
Lan yengeç.
Getir bir tane çubuk. Düz çevirelim onları hadi.
Çubuklar. Çubuklarım yok. Ya baba. Hayır, hayır, hayır. Aa, aferin. Aferin lan. Aferin. Gel, gel. Dur, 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 dur. Gel.
Dur sen karışma.
Daha düz döndüm yere.